Merhaba arkadaşlar, bugün farklı bir Among Us oynayacağım. Bunu yeni yükledim. Arkadaşlar şimdi biz katiliz. Herkesi öldürmek amacımız. Aa, vent'ten atlayabiliyor muyuz? Şuna bir gerek. Vent. Vent yok arkadaşlar. Ben gidelim. Kazandık. Şimdi no thanks diyelim. Tap to play.
Ya oynayacaksan oyna artık. Uzun zamandır tek taş bekliyorum. Gerçekten mi?
Tabii ki de arkadaşlar reklamları atlıyoruz. Tap to play. Nereye gidiyoruz? Yani vent'ten gidiliyor. Hmm, tamam arkadaşlar, bu oyun böyle. Şimdi buradan çıkalım. Burada benim yeni yüklediğim bir oyun olacak. Arkadaşlar neyse, siz oyunun amacını öğrendiniz. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.